Merhaba, bir Dekordelisi videosunda daha birlikteyiz. Bir önceki teras kat projemize başlıyoruz isimli videomuzun devamı niteliğindedir bu videomuz. Yapım aşamalarımızı güncel olarak sizlerle video halinde paylaşıyoruz. Teras katımızın bir önceki videomuzda çelik karkas imalatını göstermiştik. Şimdi de iç dekorasyon çalışmalarımız başladı yeni. E, fakat çatı üstü imalatımız, çatı kaplama imalatımız e, şu an itibariyle tamamen bitti e, ve videomuzu güncel olarak sizlerle paylaşıyoruz. Çatı kaplaması olarak kenet çatı sistemi kullanıldı. Maliyeti diğer çatı kaplama malzemelerinden daha pahalı. Fakat garantili iş istiyorsanız kenet çatıyı ben size şiddetle tavsiye ediyorum işin e, profesyoneli olarak. E, şömine bacamızı da taktık. Bütün e, mahyaları da bağladıktan sonra oluklarımızı zaten yapmıştık. E, herkes yirmilik baca kullanır şömine bacası olarak. Ben yirmi beşlik kullanıyorum. Daha sağlıklı oluyor, daha iyi çekiş oluyor. E, son olarak e, baca şapkamızı da koyacağız en son. Bir o kaldı. Onun da imalatı yapılmakta. E, teras katımızın zaten e, ana karkası bittikten sonra cam balkon imalatını hemen başlattık. Çünkü ölçüleri çıktı, imalata girdi. Değerli müşterimiz zaten bu terasını yirmi günde teslim etmemizi istedi. Yurt dışından gelen bir gurbetçimiz olduğu için. Biz de kendisine vermiş olduğu söz, olduğumuz sözü tutmak için canla başla çalışıyoruz. Dediğim gibi işimizin profesyoneliyiz. İç dekorasyon adına da yapmamız gerekenleri e, ayrı bir ekibimizle yine yapıyoruz. Şömine yapıyoruz. E, zaten yapmış olduğumuz bu son zamanlardaki tüm teras kapatma işlerinde e, şömine de yapmaya başladık. Bu bir alışkanlık haline geldi galiba. Müşterilerimiz de bu yönde çok e, bizden isteklerde bulunuyorlar. E, şöyle bir kampanya başlatmayı düşünüyorum ben, hatta e, terasını kapattırana şömine hediyedir diye, çünkü sürekli şömine de yapmaya başladık. Teras kat kapatma e, projemiz devam ediyor. E, projemizin son halini yine sizlerle YouTube kanalımızda paylaşacağız. E, çok görsel, çok modern ve şık bir teras kat e, olacağını şimdiden size söyleyebilirim. Teras kat kapatmalarında bizim gibi profesyonelleri tercih etmeniz sizin daima karınıza olacaktır. yedi yirmi dört iletişim numaramızı arayarak keşif, tasarım ve maliyet hesabı hizmetimizden mutlaka faydalanın. Web sitemiz üzerinden online, hızlı ve kolay bir şekilde fiyat teklifi alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. Bir başka Dekordelisi videosunda buluşmak üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Saygılar sunuyorum.